Köşe başlarından çıktığın anları sevdim. Saçlarına sataşan rüzgarları kıskanmayı da. Gülünce kısılan gözlerini, ağız dolusu kahkahalarının dünyanın en güzel şiiri yazdırmasını sevdim. Sevince çocuksu bir ışıltıyla parlayan gözlerini, yanımda olmadığın zamanlarda bile yüreğimi çırpındıran dokunuşlarını sevdim. Adını bile bilmediğim dünyalarda hapsolmayı, her geçen gün sana daha çok susamayı, susadıkça doyamamayı sevdim. En çok doyulmaz oluşunu, ne kadar bakarsan bakayım, bitmeyen masumiyetini sevdim. Dalından düşmüş bir serçe misali, titreyen sesinle seslenişini sevdim. Özlediğini söyleyemeyip titreyen ellerini avuşturmanı, gözlerime uzun uzun bakamam.